Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün Mr. Cat'le birlikte Brookhaven'da yarışıyoruz. Hadi bakalım. Ben gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Brookhaven map'ini tamamen bir yarış pistine çevirdik. Ve bakalım bu yarışta kim başarılı olacak? Mr. Cat, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok heyecanlıyım ben de. Bakalım kim kazanacak acaba?
Ya arkadaşlar gerçekten ben de yarışta falan hiç iyi değilimdir. Bence Mr. Cat kazanacak. Hadi bakalım.
Bilmiyorum, ben de emin değilim.
Başlayalım o zaman. Ben hiç bilmiyorum gerçekten nasıl, nereye gideceğiz. Ama saymaya başlıyorum. 3, 2, 1, başla. Mr. Cat. Çok geç kaldın.
Geçtin beni.
Biz gidiyoruz buradan arkadaşlar. Turuncuyu takip ediyoruz. Hadi bakalım. Mr. Cat'i geçtim. Umarım beni son anda yakalamaz. Bu arada Mr. Cat çimenlerden gitmek yok ona göre. Turuncu yolu takip ediyoruz.
Tamam tamam.
Hadi bakalım. Turuncu yol bizi nereye götürecek bakalım. Haha Mr. Cat arkada kaldın. Seni geçtim.
Yetişeceğim sana, geçeceğim seni.
Hadi bakalım. Arkadaşlar turuncu resmen bizi bir dağın tepesine götürüyor. Çılgın bir yarış olacak.
Evet, gerçek.
Hadi. Arabam çıkmıyor resmen daha.
Benim de
Neyse ki inişteyiz arkadaşlar.
ama arkanda,
Hadi bakalım Mr. Cat'e fark atalım. Mr. Cat arkamda kaldı arkadaşlar.
gerçekten arkanda kaldım.
Buradan sağa dönüyoruz.
Ne kadar kaldı acaba? Hala geçme şansım var bence.
Hayır bence yok. Ben kazanacağım öyle görünüyor.
Hayır, hala yol uzun, hala yol uzun.
Geçemeyeceksin beni.
Çok az bir fark.
Mr. Cat.
Efendim.
Çarptın mı?
Evet, yanlışlıkla sana çarptım galiba.
Arkadaşlar turuncu rengin kazananı ben olmalıyım. Zaten iki renk kazanan yarışı bitiriyor. Biz önce turuncuyu seçtik. Bakalım sıradaki rengimiz ne olacak? Bu da büyük ihtimalle ya kırmızı olur ya da mavi olur.
Bence de. Bence mavi olsun ama.
Bence kırmızı olsun.
Kırmızı mı olsun? Tamam. Ne oldu? İstediğimiz gibi gidebiliyor muyuz?
Hey, ne kadar istediğin gibi olduğuna bağlı.
Bu kadar.
Aklını kullanırsan evet. Mr. Cat bana yaklaşıyor arkadaşlar. Hızlanmalıyım.
Hayır ya, kırdım.
Hayır. Arabam bozuldu. Olamaz. Mr. Cat beni geçecek.
Evet, geçtim, sonunda geçtim.
Hayır. Olmaz. İzin veremem. Hayır. Mr. Cat sıkıştırmalıyım. Hayır Mr. Cat. Ya beni neden dışarı atıyorsun?
Pardon. Pardon. Sıkıştırıyorsun beni, sıkıştırıyorsun.
Ama arabam bozuldu. Yoksa ben seni zaten geçiyordum. Hayır. Aracım kaydı. Kontrolü kaybediyorum. Hemen bitirmeliyim yarışı. Hadi. Ve bitirdim arkadaşlar. Turuncunun kazananı ben oldum. Yes. Çok mutluyum gerçekten. Şimdi Mr. Cat ya kırmızı olsun ya da sarı. Ama bence kırmızı olmalı diye düşünüyorum.
Bence de kırmızı olmuş.
Hadi bakalım. Hazırsan ikinci yarışa başlayalım. Eğer bu yarışı da ben alırsam oyun biter. Ama sen alırsan son bir hakkımız kalır. İki rengi tamamlayan, iki yarışı kazanan birinci oluyor. Hadi bakalım. 3, 2, 1, başla.
Başladım.
Kırmızıları takip et.
Kırmızıları takip ediyorum.
Nasıl geçeceğim?
Yol bizi ormanın içine götürüyor arkadaşlar.
Orman gerçekten çok güzel gözüküyor.
Evet Mr. Cat, ama sen sadece arkadan görebiliyorsun maalesef. Ben seni geçiyorum çünkü.
Maalesef ben sadece arkadan görüyorum.
Yol bizi nereye götürüyor ya?
Nereye gidiyoruz acaba? Hemen arkandayım.
Evet, farkı kapatıyor Mr. Cat. Daha hızlı olmalıyım.
Nasıl geçebilirim? Nasıl geçebilirim?
Yollar çok karışık ya. Hayır. Mr. Cat, nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Bu hile.
Ben ne yaptım?
Bana çarptın.
Yanlışlıkla sana çarptım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mr. Cat birinci olamayacağını anlayınca hile yapmaya başladı. Aa, hayır, arabamın kontrolünü kaybettim. Arkadaşlar köprüye çıktım. Arabam çıkmıyor buradan. Ya Mr. Cat kazandı hem de son anda.
Evet, ben kazandım.
Ya arkadaşlar kaldı arabam ama burada ya. Şunu düzeltmeliyim. Ne yapacağım ya?
Arabamla gelip yardım edeyim mi?
Tamam çıkardım. Evet Mr. Cat, son yarışa hazır mısın? Sarı yarışına.
Evet. Hadi bakalım. Hazırım, evet hazırım.
Ama sarının yolu nerede? Düz gitsek buluruz herhalde ya.
Sarı bence de.
Hadi bakalım. 3, 2, 1. Sarıyı bulmalıyız. Aha, buldum sarıyı.
Ben de buldum.
Arkadaşlar bunu kesinlikle kazanmalıyım. Mr. Cat'e bırakmamalıyım bu yarışı. Arabama çarptığı için son anda arabamın şeyini kaybettim, dengesini. Ne? Arabamı yıkatıyorum.
Evet, araba yıkamaya gelen
Çılgın bir yarış. Neredeyim ben? Mr. Cat'i yenmem lazım. Şu an 1-1'iz. İnanamıyorum ya. Of. Son anda kaybettim bir de. Yarışı kaybedemem.
yarışı kazanmam lazım. 1-1 oldu.
Hayır.
Bunu kazanırsam kazanacağım.
Yakın. Hile yapma Mr. Cat. Çok yakından dönüyorsun, görüyorum.
Evet, yakından dönüyorum.
Neredeyse yeri kaçırıyordum. Hadi bakalım, bu yarışı ben kazanacağım.
Evet, çok az kaldı.
Ben kazanıyorum.
Hadi hadi, hala bitmedi, hala geçebilirim.
Ya bu bizi nereye götürüyor? Bütün Brookhaven kasabasını gezeceğim sanırım.
Gerçekten bütün Brookhaven'ı gezdik.
Brookhaven'ın sonuna gidiyoruz resmen. Patlama mı olmuş?
Bilmiyorum, anlamadım.
Ya arkadaşlar bu yarışı bitirebiliriz. Bana like atarak güç verin.
Hayır hayır, abone olun. Ben daha güçleneyim.
Çok az kaldı.
Arkadaşlar şu an gerçekten güçlenmeye başladım. Ve yarışı bitirebiliriz. Farkımı açtım Mr. Cat'le. Ve çok az kaldı. Yarışı gerçekten ben bitireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Yes. Ve yarışın kazananı ben oldum arkadaşlar. Yuppi, çok mutluyum. Mr. Cat'i yenmeyi başardım. Mr.
Tebrik ederim Roblox Cadısı.
Cat,
Çok güzel yarış.
ne ısmarlayacaksın bana bugün?
Dondurma.
Yes. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok zevkli bir yarıştı benim için. Mr. Cat de gayet güzel ilerledi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.